ShiftDelete.Net ofisinden herkese selamlar. Yeni bir ofis içi videosuyla karşınızdayız. Ne haber Kaan?
İyidir abi, senden hoş geldin.
İyidir. Eyvallah. Buydu abi konu.
<laughs>
<laughs> Ee, abi bir tane cihaz ismi söylemeni istiyorum. En beğendiğin ama sadece bir tane söyleme hakkın var.
Yanımdan ayırmadığım konseptine çevireyim ben konuyu o zaman.
Aynen.
Yanımdan ayırmadığım teknolojik cihaz benim kulaklığım.
Yani yanından ayırabilirsin de hani en sevdiğin o.
En sevdiğim bu abi şu anda.
Neden abi?
Ya şöyle biliyorsun e, ulaşım İstanbul'da sıkıntı ve o ulaşımın tantanasından müzik dinleyerek kendimi arındırıyorum.
Ya ben de böyle bir şey alacağım bu arada o yüzden. Metro metrobüs yapıyorum.
Takıyorum abi kulaklığı, o metrobüs metro tantanasından uzaklaşıyorum. İyi geliyor bana. O yüzden hani e, şu anda en sevdiğim aksesuarım ya da en sevdiğim teknolojik cihazım kulaklığım.
Sen bunu satın aldın bir de değil mi?
Evet.
Abi sorması hakikaten bilmiyorum ne kadar aldın?
Ee, bin iki yüz T L falan civarı bir şey.
Evet, niye niye en sevdiğin şeyin o oldu şu anda? <laughs>
Sigorta, sigorta falan yaptırdım falan diyormuşum.
Ben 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 de bir kulaklığa bin iki yüz lira versem benim de en sevdiğim.
Ama bende hastalık var yani. Bundan birkaç sene önce Beats Audio'nun stüdyo modelini de satın almıştım. O da işte bin dört yüz lira falandı.
Aha.
O da duruyor. Ama şimdi bu e, Plantronics'in Backbeat Pro iki modeli incelemesi kanalımızda da var.
Hı.
Yani kablosuz oluşuyla bence çok pratik.
Ben bu arada daha onu denemedim de videodan sonra hakikaten bir merak ediyorum.
Deneteceğim, deneteceğim.
Ayhan.
<laughs> Ayhan.
Ayhan.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız efendim?
İyiyim abi. Soruyu duydun değil mi?
Hoş geldin. Seni özlemiştik.
Hoş bulduk. Ben de hepinizi özledim.
Abi duydum. Yanımızdan ayırmadığımız teknolojik cihaz.
Evet. Ya bir tane söyleme hakkım var. En sevdiğin neyse onu söyle.
Ya benim benim akıllı saatim ya.
Moto üç yüz altmış değil mi o?
Yok, e, S iki G, Gear.
Ha pardon.
Aynen. İyi oluyor yani, bildirimleri takip edebiliyorum.
Neden abi?
Kız arkadaşım bir şey yazıyor, duymama gibi bir durumu ortadan kalkıyor.
Hı hı.
Sonra sıkıntı yaşıyoruz çünkü.
Kız arkadaşım dedi sorun olacak bak, nişanlı da oğlum bak çok
Her gün ş-
Ay nişanlım var.
ağır sıkıntı bak.
<laughs> Sen
<laughs> Bak.
Abi nişanlı olunca kız arkadaşı olmuyor mu adamın?
Ha, abi ya olur da yani olmasın.
o resmiyeti vurgulamak gerekiyor.
Başı belaya girmesin.
Evet.
Doğru, sağ ol abi nişanlım.
<laughs>
Saate tutuyor yalnız bir yandan hani bir şey var mı diye.
Evet evet. <laughs> Nişanlısı saat mi değil mi belli değil.
<laughs>
Ama fotoğrafını da koymuş.
Abi peki bir şey soracağım ya. Onu her, her gün şarj etmek. Ben mesela bak Gear S üç kullanıyordum. Hala evde duruyor. Bir zaman sonra şarj etmekten sıkıldım ve bıraktım.
Abi bir şey diyeyim mi ya?
Ben üç günde bir şarj ediyorum ama Gear S üç ya.
Ya benim iki gün falan anca çıkıyor. Bütün bildirimler açık.
Vallahi çok kurcalıyor musun?
Kurcalıyorum herhalde. Biraz parlaklığı da yüksek. Ben baydım yani her gün şarj etmekten.
İkinci günün sonunu görebiliyorum ya. Hatta böyle bırakıp üçüncü günün sabahında bile şarjı bıraktığım oluyor.
Hı hı.
Çok takmıyorum.
Bir mesela bak hiç saat diyeceğini tahmin etmemiştim. Şaşırdım şu an. Emin kesin PlayStation diyecek.
Merhabalar.
Emin çok çok ters ışıktasın.
Yo, PlayStation'ı şöyle ters ışıktan çıkayım.
Şöyle gelsene abi.
Ayhan'ın Ayhan'ı dekor olarak alayım. Benim e, ilginç bir cihaz e, Bluetooth hoparlör. Ya belki kullananlar vardır. E, ama benim gerçekten çok işime yarıyor.
Kaan da zaten kulaklık dedi abi.
PlayStation e, kulaklık ya, Bluetooth hoparlör benim ne işime yarıyor? Ben mesela e, PlayStation'ı monitörümde kullanıyorum. Aynı zamanda bilgisayarımı bağladım, monitörde kullanıyorum.
E, her zaman kulaklıkla oyun oynamak istemiyorum. Hop, onun da hoparlör çıkışı olmadığı için Bluetooth hoparlörümü direkt bağlıyorum ona. Veya duşa girerken çok işe yarıyor.
<laughs> Hayda.
Telefonu mesela duşun olduğu ortama sokmak istemiyorum.
Duşta en çok neleri dinlemeyi seviyorsun?
Yani Daft Punk dinliyorum.
Hı.
Zaten soundtrack'le alakalı e, bir saplantım var.
Hakikaten duşa kulaklığı takıp mı giriyorsun ya?
Hayır, kulaklık değil, Bluetooth hoparlörü koyuyorum bir kenara.
Ha hoparlör, pardon, ben kulaklık anladım ya, pardon.
Kulaklık değil.
Bir anda hayal bile ettim seni öyle yani.
E, Bluetooth hoparlör... Şimdi te...
<laughs>
<laughs> Etmeyeydi neydi? E, Bluetooth hoparlörü ben bir kenara koyuyorum. E, telefonda zaten odada tutuyorum. Hani orada su buharından etkilenmesin diye.
Hı hı.
Açıyorum oradan müziğimi. Çatır çatır dönüyor arkada. Yani Bluetooth hoparlör iyidir arkadaşlar. Kullanın.
PlayStation demediğin için de hakikaten çok şaşkınım. Abi soruyu duydun mu?
Duydum abi. Aynen.
Evet. Nedir abi?
Sadece telefon o kadar.
Ne kullanıyorsun?
S beş kullanıyorum abi hala.
Güzel telefondu ya.
Atlayamadım.
Hala da gideri var bence.
Aynen.
Hiç üzme yani canını.
Güzel. Aynen abi. İdare var. O kadar.
Daha kullanacak mısın?
<laughs>
<laughs> Değiş değiştirmeyi düşünüyor musun telefonunu?
Yok abi şu anlık iyi ya.
Eyvallah abi.
Memnunum. Teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhabalar. Buradan bir telefon gelecekmiş gibi hissediyorum.
Telefon ve laptop.
Bu laptop mu?
Evet.
MacBook Air değil mi bu? Göremiyorum. Pro mu?
Pro. Evet, yazmıyor.
Şeyde iPhone mu? Telefonda iPhone mu?
Hayır, değil. L G. L G L Bello sanırım.
Hakikaten iyi telefon ya. Ben onu hiç kullanmadım, incelemedim.
Hayır, değil. Değil.
Ama niye en çok onu sevdiğini söyledin o zaman?
Yanımdan ayırmıyorum çünkü iletişim kurabilmek adına.
Ha yani şey olarak, akıllı telefon konsepti olarak en çok onu seviyorsun.
Aa, hayır hayır. En çok bunu sevdiğim için değil. Maddi olarak.
Anladım.
Ucuzdu, o yüzden aldım.
Fiyat performans dengesi.
Bence bence şu şu net sevilir ya. MacBook Pro çok güzel bir şey. Çok seviyorum.
Bence de çok güzel. Aynı senin MacBook var.
Ben de Air var.
Selam.
Yani ben değil zaten.
Bendeki eğri
Yani merhabalar.
Merhaba Melike.
Senin bilgisayarın ne?
Tabii ki de telefonum.
Air iki bin iki pilini de
Herhalde sebebini sormayacaksın.
Yakın. Evet, sen de bir Gökey gibi e, iPhone fanboy'sun.
Çünkü bir iPhone.
Tabii ki de kesinlikle Forever iPhone diyorum ben.
Peki bir şey soracağım. En son ne zaman bir Android telefon kullandın?
Tabii. En son geçen yıl kullandım. Geçen yıl.
Modelini hatırlıyor musun?
Aha, Galaxy Alpha.
Hmm. E, tabii yani şu an niye iPhone'u sevdiğini çok şey. Şarjı mesela inanılmaz çabuk bitiyordu onun.
Kesinlikle yani iPhone her anlamda çok daha basit bir kere.
Hatırlıyorum.
Basit telefon olduğu için.
Ya işte bazı insanlar hakikaten ben iPhone diyorum, başka da bir şey demiyorum diyor. Çok bazı konularda haksız da değiller.
İşte ben ben.
Çok şey yapamıyorum.
Ama bu arada MacBook kullanamıyorum bu kadar <laughs> enteresan bir şekilde. Asla mesela MacBook kullanamıyorum. Bu kadar da enteresan bir durum var.
Ona alışman lazım. Ben de kullanamıyordum.
Evet.
Bir iki ay falan herhalde cebelleştikten sonra anca alıştım. Ama bak mesela senin kullandığın şey de çok güzel. Samsung'un Ultrabook'u da çok güzel.
Aynen çok rahat. Seviyorum bunu.
Onu Gökey kullanıyordu biliyorum, bayağı iyi bir şey.
O zaman Fatih Bey'e geçelim.
E, burada çalış... Bunu gösterebiliyor muyuz abi? Şey oluyor mu?
Ha dur, onu değiştirelim istiyorsan da görmesinler.
Bayağı artık detay aldım.
<laughs> Dur dur bakıyorlarmış falan.
Hacker Okan iş başında.
Şey e, ben MacBook'umu yanımda gezdiriyorum.
Hı hı.
MacBook Pro'm var.
Ama şarj aletini gezdirmiyor.
Evet ya, şarj aletini gezdiriyorum. Şarj aletini Kaan'dan temin ediyorum.
Onu da gösterdim bu arada. İnşallah sıkıntılı şeyler yoktur.
Ha yok. Zannetmiyorum.
Eyvallah.
O zaman ben telefonu alıyorum, sana çeviriyorum ve senin yorumlarını alıyorum.
Al abi. Ben ben bir şey çantaya gideyim.
Hadi bakalım.
<laughs> Neler çıkartacak acaba?
Kerem'in favori aletini de çok merak ettim ben.
Abi bunun tasarımı çok kötü ama benimki powerbank çünkü hani telefon falan bu olmadan hiçbir işe yaramıyor.
Abi o kitap gibi. Kaçlık o?
Abi işte ne yazık ki on bin miliamper ya. Hani bunun normalde yarı boyutuna hani on bin miliamper oluyor.
Hmm.
Bu biraz işte böyle dikdörtgen tasarımlı bir cihaz. Ee, ama tek şu anda powerbank'im bu olduğu için.
Güç çıkışı nasıl? iki amper çıkış var mı?
Burada var. iki nokta dört amper beş volt var. Bir tane de beş volt bir amper var. Çift çıkış.
E tamam, temiz.
O anlamda güzel. E, niye bunu söylüyorum? Çünkü hani yolda falan yüzde on beş şarjın kaldığı uyarısını bu olduğu zaman üzülmüyorsunuz. Ben öbür türlü çok şey oluyorum. Ya o falan filan oluyorum. O yüzden powerbank candır.
Bence ofisteki en ilginç tercih Emin'inki. Ya özellikle bu <laughs> duşta Bluetooth hoparlör olayı
Evet, duş, duş şeyiyle özellikle yani. <laughs>
Ya bir dakika, ben bu konu hakkında...
gerçekten çok ilginç.
Bak geliyor bak.
Emin, Emin'den savunma.
Abi bir dakika, bu, bu bence yanlış bir şey değil ki yani. Niye? Telefonu ben duşa sokmak istemiyorum. Bu kadar basit.
Abi telefonu su geçirmiyor ama yani.
Telefonum su geçirmiyor da ben buna güvenmiyorum. <laughs> Bluetooth hoparlör daha ucuz.
Adamın, adama bak, hoparlör demesinin tek sebebi duş ya. O kadar belli ki yani.
<laughs> Ya ben Daft Punk falan dinlediğimde zannettim.
Ya işte Amerikan filmlerinden ukde olmuş küçüklükte. O öyle duşa girerler ya.
Şey midir? Hani böyle bazı, bazı insanlar vardır duşa girince çıkmaz falan. Ee, öyle bir insan mısın?
No, benim iki dakika sürüyor duş.
E iki dakikada ne dinliyorsun abi, gözünü seveyim.
İki dakikada ne dinliyorsun abi de bu kadar olay yaptı ya.
Tamam, bu yalandı.
Bu
iki dakika sürmüyor. <laughs> Bir saniye, bu yalandı. Bu yalandı. Ama yani ne keyifli. Yani duş yaparken şarkı söyleyip müzik dinlemek bence çok keyifli bir şey.
İyi peki. Arkadaşlar biz bu konuyu biz bu konuyu irdeleyeceğiz.
Hepinize de tavsiye ederim.
<laughs> Bu işin içinde bir iş var.
<laughs> Emine güzel duşlar diliyoruz. Mutlu mesut iyi şarkılar dinlesin inşallah.
Evet. O zaman videoyu sonlandırıyorum burada Kerem.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.